Hayırlı günler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım benim. Selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir diyorum. Şu anda saat onu çeyrek geçiyor. Ben daha kahvaltı etmedim. Ancak kahvaltımı inşallah çorbayla yapacağım. Çocukların karnı doydu, okula götürdük. Eve geldim. Biraz süpürdüm evi. Bir toparlama yaptım işte. Dedim ki hani bir an önce şu yemek şeyinden bir kurtulayım. Bugün menümüzde ne var? Şöyle brokoli. Brokolileri haşladım. Biraz acı suyunu aldım. Havuçla birlikte haşladım ki daha rahat. Havuç ekliyorum bir adet. Küçük küçük doğruyorum havuçlarımı. Halka halka. Kıymayla soğanımı kavurdum. Makarna yapacağım. Bir de benim en sevdiğim bir çorba var. Çorba uydurma bir çorba. Gerçekten çorbanın adını falan bilmiyorum canlar. Biliyorsam namerdim. Böyle yağımı ekledim. Şehriyemi kavuracağım. Çorbam için biraz kıyma kullanacağım. Kıymada sadece karabiber ve tuz ekledim. Böyle yoğurdum. O kadar. Böyle koşuşturmaca geçiyor. Geçiyor. Monoton monoton değil. Monoton. Monotone. Şuradan salçamı da alayım ben. Şöyle pişmiş bulunmaktadır. Dedim ne yapayım ne yapayım. Dedim sağlıklı bir şeyler olsun. Hem de çocukların sevdiği bir şeyler olsun. Makarnayı çok seviyor çocuklar. Bütün çocuklar olduğu gibi. Yani çoğu çocuk makarnayı çok sever. Sizde de aynıdır bence tahminimce. İşte hem de dedim sağlıklı yeşillik olarak da brokoli olsun. Brokoliyi de çok seviyoruz. Gerçekten de yani brokoli. Aymine'ye ufak ufak, Aymine şöyle bir şey. E, yer, küçük bir tabak yer ama der ki ben bunu sevmedim. Ama yer yani. <laughs> Çorbada da aynıdır ama hani öyle bir şeyim yok. Ama Deniz hiçbir şeyi şey yapmadan yer. Ben buna biraz evet sıcak su ekliyorum. Brokoli ve havuç var. Az bir şey kıyma kavurdum. Tuzunu da ekledim mi? Aman çok tuz gölü yapmayalım. <laughs> Bayağı yağmur yağdı. Hava bayağı serinledi. Böyle tam bir kış havası modunda Samsun. Şurada suyumu kaynatıyorum canlarım. Yağım eriyor. Yağımda ben şehriyemi kavuracağım. Ben kavurma işlemini çok seviyorum şehriyede. Şöyle hatta daha küçük küçük şu kıymamı e, makarna için. Makarna. Çok azıcık da ona kıyma kullanacağım. Aymine kıymalı makarnayı çok seviyor. Deniz de öyle. Kıymasız da yapsam ayrım yapmıyorlar ama kıymalıyı ayrı bir seviyorlar. Böyle minnacık minnacık yuvarlıyoruz. Bu çorbam için evet makarnamın suyu da haşlanıyor. Dün iki çeşit yemek yapmıştım. Bitti. Yani yemek bize yetişmiyor gerçekten de. Hani her gün böyle yemek yapmak durumunda kalıyorum. Hani ertesi güne artsın da kalsın da ne yazık ki bizde öyle bir şey olmuyor. Hani bazıları diyor ya duruyor yemek iki gündür aynı yemeği ısıtmaktan bıktım. Bizde öyle bir şey olmuyor. O günleri görebilecek miyim? Diyormuşum. Tabii ki de şaka yapıyorum. Burada da neyim var? Boncuk makarna. En sevdiğim. Çocuklar boncukla şeyi çok seviyorlar. Çubuk makarnayı. Bir parça da zeytinyağı damlatacağım. Evet. Yani böyle. Hem dedim hani yemek yaparken videomu açayım dedim bir yandan. Hem de sizlerle sohbet etmek icabında açtım. Eğer ama bu çorbayı da yapmadıysanız bakın bu çorba yapmadıysanız mutlaka deneyin diyorum. Burada kaynayan, kaynayacak bir suyum var. Burada şehriyelerimi hemen tavama aktarıyorum. Ne kadar? Bir su bardağı şehriye aktardım. Hiç derdim bitmez mi benim? Biter biter. Ölünce dertler de biter, hayat da biter. Önemli olan pozitiflik. Tabii bazen de bazı şeyleri hiçbir zaman kafaya takmamak diye düşünüyorum bu hayatta. Herkes yerini, haddini bilecek.
Gerçekten de ama öyle yani. Hiç kimse hiç kimseyi üstün görmeyecek bu hayatta. Yani üstün görmek bilmiyorum ya. Bana göre bir şey değil. Bu konu buraya nereden geldi ben de anlamadım ama. Yani üstünlük şu anda çok lüksündür. Yarın çok kötü durumda olabilirsin. Yani herkesin yaşam tarzı farklıdır. Herkesin ev yaşamı farklıdır. Sanarsın ki orası güllük gülistanlık, ancak orası feryat figandır. Bilemeyiz. Değil mi? İnsanların yaşamlarını, düşüncelerini, kendilerini haklı görürler, halbuki haksızdırlar. Şöyle bakarlar çünkü. Bir kere de kendilerinde suç aramazlar insanlar. Biz de öyleyiz yani. Ben de, ben yani her insanın hep böyle kendine haklı görme şeyi vardır. Kendimde de aynıdır. Herkes de aynıdır bence. Bir tek ben değil yani. Hani. Ama aşırı ben de yani o da yanlış bir şey bence. Aşırı ben, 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 ben. Bence çok yanlış. Yani aşırı sen, sen, sen. Her şey sensin. Dünya senin etrafında dönüyor gibisine. Öyle bir şey yok ne yazık ki. Şehriyelerimi kavuracağım bir güzel. Böyle kızarana kadar mis gibi. O kokusu var yani, şehriye kokusu. Çok severim. Böyle köftelerimi de yuvarlıyorum. Ondan sonracıma on bir geliyormuş. Doğrudur abi. Bugün enerjiyim ya. Sıkıntı yok. Sıkıntı varsa, ay sıkıntı yoksa sıkıntı var demektir falan diyormuşum. <laughs> Ben bugün coştum. <laughs> Allah'ım yarabbim. Vallahi zeytinyağı bimde yok. Zeytinyağı uçtu gidiyor, ne olacak bilmiyorum ya. Ben de anlamadım gitti. Zeytinyağı da nereden gelmişti? Hep var ya, hep böyle her şey aynı şeye dönüp dolaşıp aynı yere gidiyor. Zam, zam, zam. Onun üzerine ektim canlar. Şöyle. O da onu neden ekledim? Yapışmasın diye. Bağlayıcı özellik yapsın diye. Birbirinize bağlanmayın. Ayrı kalın. Tamam mı?
Ben bazen böyle kendi kendime konuşurum. Bir şey yaparken konuşurum. Ama artık alıştılar bizimkiler. Direkt mutfakta. Anne kimle konuşuyorsun? Hayatım kimle konuşuyorsun? Yok, hiç kimseyle konuşmuyorum. Ha? Ben deli değilim. Kendi kendime. <laughs> Aynen şöyle ha, biraz daha su ekleyeyim falan. Hı hı, evet evet bunu da böyle yapayım. Kendi kendime konuşuyorum böyle. Bir alışkanlık sanırım bu da. Hiç kendi kendinize konuştuğunuz olur mu? Ama mutfaktayken bunu en çok yapıyorum. Ben normalde otururken kendi kendime konuşmuyorum. Ama mutfaktayken aynen hani sanki birisi varmış gibi. Aa, biraz daha su ekleyeyim. Böyle sesli düşünüyorum. Ne hikmetse. Yani evet. Una buladım köftelerimi. Evet, şehriyelerim, şehriyelerim kavruldu. Suyum kaynamaya durdu. Makarnam haşlandı. Karnabaharı, ay karnabahar diyorum, brokolim pişiyor. Evet, sarısını ayırdım ben. üç tane tatlı kaşığı un ekliyorum. Yarım adet limon. Bir yemek kaşığı da yoğurt ekledim mi? Tamamdır. Evet. Bir yemek kaşığı da yoğurt ekledik mi? Hepsini çırptık. Bu da yoğurt, bu da çorbamızın sosu. Daha olmayan, sadece su olan bir çorba şu anda. Korkuyorum çorbaya ne olacak? İnşallah mis gibi bir çorba olur. Makarna makarnalıktan çıktı. Beni unuttu makarna diyecek şimdi. Şu makarnamı da alayım da. Tezgah battı. Birazcık da zeytinyağı ekledik mi? Aslında az bir şeyden margarin ekleyebilirim. Makarnada yağ gidiyor. Gerçekten de yağ baya baya yani yakışıyor makarnaya yağ. Kıymamı da biraz kıyma ekledim. Tat versin. Çocuklar seviyorlar. Suyum kaynamaya başladı sayılır artık.
Anlaşamadığınız insanlarla ne yapıyorsunuz? Ben her zaman için uzak durmaya çalışıyorum. Anlaşamadığım, bana e, zarar gelecek insanlardan hani her zaman için bir şeyde böyle bir uzaklık, bir mesafe ekliyorum kendime. Hani çünkü neden? Yarın öbür gün üzülmemek için. Ama anlaştığım, çok sevdiğim insana da sımsıkı sarılırım. Yani diyorum ya. Tabii ki de yine de en önemli şey aile. Sosumuzun kıvamı, her şey çok güzel oldu. Gerçekten de mis gibi. Enfes. Enfes o. <laughs> O neydi ben de anlamadım ama işte. Danilo Şef mi yapıyordu onu? Enfes o. Şeflik falan. Estağfurullah bizdik. Diyorum ya. Yemeğimizi yapıyorsak, evimizin işini yapıyorsak, çocukları idare edebiliyorsak, ben e, ara ara da günlük işlere gidiyorum. Yani olduğu kadar. Çünkü gerçekten de hatta birisi yazmış ki Samsun'da iş mi yok diye. Varsa beni yönlendir. Ben gideyim bir görüşmeye. Ama e, günlük işler buluyorum. Haftanın bir günü ya da iki günü gitmek zorundayım. Çocuklarımız için yani. Haftada bir gün bile gitsem yani çocuklarımın harçlığı çıkar. Buradan bir tane ablam vardı. E, dedi ki git dedi piyazaya dedi. Orada dedi e, görüşmeye gittim ancak ses soluk çıkmadı. İşkur'un bu pasta e, aşçılık şeyi, hatta birisi yazdı aşçılık dedi e, şey olarak dedi başvuru yap. Onlar da kapanmış. Zaten İşkur'a kaç kere başvuru yaptım ben bu sene. Birkaç tane de arkadaşım aynı benim gibi bekliyor ama yani bu sene İşkur'dan bize hayır yok. İşkur'dan alımlar azalmış. Zaten İşkur demiyorum artık, hani ben de İşkur'a tabii ki de şey yapmıyorum ama haftada bir gün günlük iş bulabilirsem gidiyorum. Yani hayat şartları biliyorsunuz. Kesinlikle buradan da yanlış anlaşılmasın acındırma yapıyorum diye.
Ayaklarımızın üzerinde durmaya çalışıyoruz. Salçamı da, makarnamı da. Makarnamı da bir su bardağı soğuk suyla da yıkadım. Makarnalar, yemekler, her şey hazır. Hazır değil. Daha çorbaya başlayamadım ya. Öteki yemekler pişiyor. Az kaldı, daha çorbaya adım atamadık. Ama bunu, onu büyük ocağa alacağım, bunu küçüğe alacağım. Bana eşlik ederseniz de yemek yaparken çok mutlu olurum gerçekten de. Şöyle şunu ben alacağım. Elimi yakmadan inşallah. Onu o tarafa almak istiyorum. Çünkü kaynamıyor bir türlü. Aslında az kaldı, böyle bir fokurdama var ama işte var da ben göremiyorum şu ışığı bir türlü. Ne hikmetse. Makarnamız da oldu. Şehriyemiz bile kavruldu o kısacık, kısacık, ay, kısa ateşte. Ama su bir türlü, yani suda bir türlü ilerleme yapamadım. Makarnamız, brokolimizi de kontrol edelim. Evet, brokoli stabil gidiyoruz şu anda. Devam, kaynıyor. Yavaş yavaş pişecek inşallah. İnşallah lezzeti de, bereketi de güzel olur diye umut ediyorum. İnşallah. Sonunda suyum kaynıyor. Ya vallahi sonunda suyum kaynıyor. Şehriyelerimi aktarıyorum. Bekle bekle nereye kadar ya? Evet, şehriyelerimi aktardım. Mis gibi. Köftelerimi de aktardım. Şöyle. Sosumu da aktaracağım. Hepsini bir arada pişsin, özdeşsin diye sosumu da hepsini bir arada aktarıp inşallah güzelce pişecekler. Böyle şunun suyundan ekleyeceğim ki kesme yapmasın çorbam. Kaynar su ekliyorum ki hani. Evet, sosumuzu da döktük içine.
Hiçbir şeyi ziyan etmiyoruz. Çünkü yani gerçekten de bazı şeylerin değerini bilmek lazım. Çünkü her şey kolay kolay alınmıyor. Ben mesela e, bekarken altı ay elektriksiz evde oturduğumu hatırlıyorum. altı ay ne demek, dile kolay. Gerçekten de. Şükür hamdolsun. Yeter ki huzur olsun ya. altı ay elektriksiz oturmaktan şikayetim yok da işte. Hani huzursuzluk olduğu için ondan dolayı şikayetim var. Yoksa gerisi sıkıntı değil. Hani uğraşmak, çaba göstermek vesaire. Çorbamın kaynamasını bekleyeceğim canlarım. Kapağını da kapatacağım. E, çorba kaynadıktan sonra görüşelim mi? Görüşelim. Evet, çorbam pişti. Şimdi hem çorbamı içeyim hem de sizlerle biraz dertleşmek istiyorum. Böyle mis gibi bir çorba oldu. Evet, çorbamı aldım. Bir güzel çorba içeceğim ben. Mis gibi. Ay, şu masa örtümü de makineye atmam lazım. Saat on bir olmuş. Size demiştim ya Murat'la anlaşmazlıklarımız var diye. Aynı konuda hala da uzlaşamıyoruz. Yani sonu ne olacak ben de merak ediyorum. Yani artık böyle atlatıyorum kendi kendime. Konuyu da açıklarım, sıkıntı yok. İstanbul'da bir iş var. Ben de kararsızım. Yalan yok. Ama ben ona biraz baskı yapıyorum sanırım. Bunaltıyorum. Ya burada yine boş durmuyor. Allah'ımıza şükürler olsun. Yoksa bize hani biz dilenci değiliz. Adam evi çevirmeye çalışıyor. Ben de işte günlük iş bulursam hemen gidiyorum. Yani destek olmaya çalışıyorum. Ama şimdi elde yok, avuçta yok. İstanbul'a gitmek riskli mi? Şimdi de yok. Yine riskli. <laughs> Her türlü riskli ama ben baskı yapıyorum sanırım biraz gidelim diye. O karamsarlarda gerçekten tartışmalarımız var. Aşamıyoruz. Ne olacak bilmiyorum. Hani ne, nasıl olacak, ne olacak? Hiçbir fikrim yok. Her şeyin hayırlısı olsun hakkımızda.
Hak veriyorum. Ama kendime de hak veriyorum yani. Yoksa stresi bu yüzden yaptım. İstiyoruz ama bir yandan da korkuyoruz. Çünkü burada kurulu bir düzen var. Burada çocukların hani güvenliği daha şey. Ya tabii ki hiç peşlerini bırakmıyoruz ama arkadaş çevresi olsun. Hani sürekli iç içeyiz. Burası büyük şehir İstanbul. Eşim de aynısını diyor. Ondan dolayı korkuları var. Hani ben şimdi hemen hadi tamam dese ben tamam der miyim? Bir de yani öyle bir ikilemde kaldık ki anlatılmaz yaşanır. Böyle yani. Evet, bana da afiyet olsun. Ben de yoğurtlu patlıcan yapmıştım dün. Yani böyle veda edelim mi? Çok konuşuyorum ya. Beni tutamıyorsunuz. <laughs> Bıdır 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 konuşuyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Yani böyle olup biten. Hakkınızı helal edin. Hoşça kalın. Canlarım benim. Sizleri çok seviyorum.